Kapatacaksın öyle kamera.
3 2 1 diyor. 3 2 1 diyor.
Tamam açtım, attın YouTube'a.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda evet Mustafa. Hadi gir bakalım Brawl Stars'a.
Sen çekiyorsun.
Ben çekiyorum şu anda. 3 2 1 dedi.
Tamam.
3 2 1 dedi.
Ben de video izliyorum.
TikTok'a at istersen.
Hı? Yok.
Yani
TikTok'a.
Yok.
TikTok'a da atabilirsin, YouTube'a da.
Ben TikTok'a atmayacağım.
İki tarafa da atabilirsin. Canının istediği yere at.
TikTok'a atmayacağım.
TikTok'a da at istersen.
Dur ben bunu
Şeye de at.
Acil koltuğa. Aras.
Hı.
Aras.
Ha.
Aras.
Ha.
Aras.
Ha.
Ben sana video attım, o videoyu izle. Benim video.
Babaannemin telefondan mı?
Anneannenin telefondan.
Ha tamam.
Ses yoktu ama.
İdare.
Allah sana. Aa, Aras ikisi öldü. Kaç kaç.
Evet arkadaşlar. Ha, tokum. Tokum.
Tane kaldı.
Ya tokum. Evet arkadaşlar, şu anda oynuyoruz.
Evet gel, geldin mi?
Geldim, dur. Gel yanıma. Gel yanıma.
Gel gel gel. Video heyecanlı olsun. Vur vur vur. Nerede lan bu?
Ha burada.
Aa gördüm. Oy.
Ah be. Nasıl kapatıyorum? Nasıl kapatıyorum ben şeyi?
He?
Videoyu nasıl kapatıyorum?
Şimdi bir tane böyle şey var, onunla kapatıyorsun üstte.
Ne?
Üste kapatıyorsun videoyu. Üstte.